Ormanda dolaşırken bir tane köpek sürüsüyle karşılaştım. Rahat 20 tane vardı. Şu karşıda şu an 4 tanesi burada. Diğerleri kaçtılar. Motorla beni kovalıyorlardı. Yani güyadan. Ben de oyun ediyordum onlarla. Yukarı aşağı falan böyle geziyordum. Bunları koşturuyordum köpekleri. Peşimden koşsunlar bir şey olmaz diye. Ondan sonra dönüşte bir baktım. Yine burada bebeklenmişler. Köpekler. Yolun kenarında. Meğerse bana saldırmalarının sebebi de koyunu boğmuşlar. Koyunu sahiplenmişler burada yani. Leş olarak görüyorlar burada. Yem olarak görüyorlar. Demek ki bana saldırdıklarında ben yere düşmüş olsam demek ki beni de yiyecekler bunlar. Vay arkadaş ya. Bak gidiyor bir tane de oraya gidiyor. Enteresan ya. Ne hallere geldik ya. Bu başıboş sokak köpeklerinden neler çektik ya. Hayvan can çekişiyor şu an. Bilmiyorum ki ya, ben de şurada dolanıyordum. Peşime takıldılar. Şunlara baksana ya. Canavarlar ya. Bak şurada da var üçü de.